Özerklik de yetmez, kendi kaderimizi tayin hakkı istiyoruz. Bu sözler BDP Diyarbakır Milletvekili Leyla Zana'dan geldi. Leyla Zana'ya bu açıklamayı yaptıran bölünme anayasası çalışmalarında verilen sözler sadece sözler değil, AKP'nin son uygulamaları BDP'nin taleplerini bir üst aşamaya çıkarmasına neden oldu.
Mesut Barzani'ye yakınlığıyla bilinen Rudaw internet sitesinin sorularını yanıtlayan BDP Diyarbakır Milletvekili Leyla Zana, "Özerklik bize yetmez, artık kendi kaderimizi tayin hakkı istiyoruz" dedi.
Türkiye'de bazı Kürtler özerklik istiyor. Asıl mesele 20 milyon Kürt'ten kaçının özerklik istediği. Bu konuda da tartışmalar yürütülmeli. Bence Kürtler kendi geleceklerine kendileri karar vermeli. Doğru, ilk başta özerklik istedik. Ama bugün Türkiye'de yaşayan Kürtler özerkliğin yeterli olmadığını düşünüyor.
Leyla Zana'nın dile getirdiği düşünceyi yeşerten AKP iktidarı oldu. Yeni anayasa hazırlık sürecinde özerklik de dahil dile getirdikleri bütün taleplerin karşılanacağı sinyalini AKP'den alan BDP şimdi çıtayı yükseltiyor.
Müzakereyle yapma mesajını bize verdi.
Son olarak Bülent Arınç bütçe görüşmeleri sırasında meclis kürsüsünden yapacakları anayasada dile getirilen bütün taleplerin karşılanacağı garantisi vermişti.
O kimliğe saygı duyacağız. O kimliğin bütün kültürel haklarını, anayasal haklarını vereceğiz, tanıyacağız, diline saygı duyacağız. Hepsi böyle olacak.
Zana, Kürtlerin kendi kaderini tayin hakkını Birleşmiş Milletler iki sözleşmelerine dayandırıyor. Birleşmiş Milletler'in Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Sözleşmesi ve Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi 4 Haziran 2003'te yani AKP iktidarı zamanında mecliste onaylandı.
Yerel yönetimler özerklik şartını aynen kabul edeceğiz.
Seçim sürecinde hem AKP'den hem de yeni CHP'den gelen özerklik taahhütlerini de değerlendiren BDP şimdi çıtayı kendi kaderini tayin hakkına yükseltti. Peki kendi kaderini tayin hakkının özerklikten farkı ne? Kendi kaderini tayin hakkı bir coğrafi bölgede yaşayan topluluğa ayrı bir devlet kurma veya bir başka coğrafyada kurulan ayrı bir siyasi yapıya bağlanma hakkını da beraberinde getiriyor.